Merhaba arkadaşlar. Aksu Tost Eco tost makinamızın daha önce kutu açılımını yapmıştık. Bu benim kendime aldığım bir ürün. Yayınladık. Ee, bir arkadaşımız da üç çeşidi var. Aralarındaki farkı sormuş. Benim de elime fırsat geçti. Yakınlarımız beğendikleri için onlar da tost makinesi istedi. Biz de aldık. İki tane birden elimizde şu an tost makinesi var. Biri sadece T yirmi sekiz. Diğeri de T yirmi sekiz Eco. Şurada da gözüküyor. T yirmi sekiz E Eco. Şimdi ikisini de açacağız. Aralarındaki farkı hep beraber burada görmüş olacağız. Ben de bilmiyorum işin gerçeği aralarındaki farkı. Böyle çıkartalım şöyle. Bu T yirmi sekiz, sadece T yirmi sekiz olan. Biraz daha pahalı. Eco modeli biraz daha ucuz. Bunu da çıkartalım. İlk anda göze çarpan rengi. T yirmi sekizin rengi daha koyu ve biraz daha ağır. Bu Eco, bu sadece T yirmi sekiz. Bunun sacı biraz daha kalınmış gibi. Bu biraz daha ince. İçini açtığımızda evet. Şöyle bir yandan bakalım. İkisi de aynı. Bir yandan aynı. Arkadan aynı. Diğer taraftan aynı. İkisi de üç kademeli. Ve plakalarını çıkartalım. İçlerine bakalım. Arka tarafı bu biraz daha kalın. T yirmi sekiz iki. Diğeri daha ince. T yirmi sekiz Eco'nunki. Ön tarafları. E haliyle pahalı olan T yirmi sekiz modeli biraz daha iyi kalite yönünden belli ediyor kendini. Ayrıca bir de sacı kalın. O da belli zaten. Sacı kalın.
Çok da gözle görülür bir kalınlık yok ama yine de fark var. Budur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.